Azizem, öldüğüne inanmak öyle imkansız. Yokluğuna alışmak öylesine zor. Her günümüz kederli, her günümüz gam. Neylersin? Ölüme çare olmuyor. Ne güzel günlerdi yaşadığımız. Hem anamızdın bizim, hem de ablamız. Şimdi sen gittin ya, kaldık yapayalnız. Hiç kimse yerini dolduramıyor. İçin kan ağlasa da yüzün gülerdi. Seni tanıyanlar hep çok severdi. Ölümün herkesi nasıl şok etti. İnan halen kimse inanamıyor. Her canlı ölümü tadacak elbet. Gün gelip bu hasret bitecek, sabret. Sen kalbimizdesin hep ilelebet. Günler geçse bile yerin dolmuyor azizem.